Projemizin temel atımı gerçekleştirilecektir. Buyurun efendim.
Kültür ve Turizm Bakanlığı himayelerinde Fatih Belediyesi işbirliğiyle Unkapanı Değirmeni Üniversite Dönüşüm Projesi'nin temel atma töreni düzenlendi. Programa Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Fatih Belediye Başkanı Mehmet Ergün Turan, Üsküdar Kaymakamı Adem Yavuz ve ilgililer katıldı.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Projenin restorasyon çalışmalarının 2,5 yıl süreceği ve bittiğinde içerisinde dersliklerin, konferans salonunun bulunacağı, etkinliklerin düzenleneceği çok amaçlı bir sosyal tesis şeklinde kullanılacağı belirtilirken programda Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy bir konuşma gerçekleştirdi.
Bir zamanlar buğday ambarları, değirmenler ve fırınların bulunduğu İstanbul halkının ekmeğini sağlayan Unkapanı Değirmeni artık bilgiyle, fikirle, düşünceyle yeniden üretim yapacağı yeni bir döneme adım atıyor. Bugün temelini atacağımız Unkapanı Değirmeni Üniversite Dönüşüm Projesi, geçmişi geleceğe bağlayan örnek bir girişim olacaktır. İbn Haldun Üniversitemizin vizyoner adımıyla unutulmuş bu yapı yeniden hayat bulacak. Bu tarihi mekan, kültür, sanat ve eğitimin kalbinin attığı bir ilim merkezi haline gelecektir.